Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Çağandal. Şimdi şu anda hemen yaşamı kucaklamak istiyor musun? Kendini şu anda şimdi yaşama gerçekten açmak istiyor musun? Yaşamı canlı kanlı deneyimlemek istiyor musun? Hayatla beraber akmak istiyor musun? Hayatla mücadele değil, hayatın içinde gerçekten bulunmak istiyor musun? Kadimde çok özel sorular vardır. Şimdi size bu soruları yönelteceğim. Ve sizler de bu soruları dinlerken kendinize cevaplarınızı arayın. Bu cevapları evet kısmına getirebilirseniz siz de hayatla beraber var olabilirsiniz. Peki bu sorulara başlayalım. Yüzünü yıkadığında gerçek yüzünü görebiliyor musun? Lütfen bunu şimdi kendine sor. Bir şey içerken saflık ve temizlik aklına geliyor mu? Yemek yerken evrendeki döngüleri o anda anımsayabiliyor musun? Yediğin içtiğin her bir döngüde değişiyor. Yürüdüğünde dünyanın da seninle beraber döndüğünü duyumsayabiliyor musun? Çalışırken yaptığın işten mutlu musun ve o anda o işte var olabiliyor musun? Konuştuğunda aklına gelen sadece cin fikirler mi oluyor? Alışveriş yaparken ihtiyaçlarının ne olduğunu o anda gerçekten biliyor musun? Acı çekerken, üzülürken, insanlarla karşılaştığında, böyle insanlar gördüğünde o anda karşılıksız yardım elini uzatabiliyor musun? Ölüm fikri aklına geldiğinde, ölen birisini gördüğünde o anda bir korkun oluyor mu? Herhangi bir konuda ikilem içindeyken o anda uyuma varmaya çalışıyor musun? Uyum kurmayı biliyor musun? Ailenle, eşinle, dostunla birlikteyken yardımsever bir kişiliğin orada ortaya çıkıyor mu? Çocuklarını yetiştirirken hem yumuşak hem katı olabiliyor musun? Bir sorunla başa çıkarken uzak görü yeteneğini, öngörü yeteneğini, sezgini o anda kullanabiliyor musun? Azimli olduğunu düşünüyor musun? İşin bittiğinde dinlenmek için zaman ayırıyor musun? Dinlenirken kafanı da dinliyor musun? Bunu yapabiliyor musun?
Ve nihayetinde uyurken boşluğa kendini öylece tamamen bırakabiliyor musun? Bunlara ne kadar çok evet yanıtı veriyorsan o kadar çok bu hayatı canlı kanlı kucaklayabiliyorsun demektir.